Arkadaşlar M iki yüz kırk dokuzda oyunumuza giriş yapmış bulunmaktayız. Bu yanımızdaki arkadaşımız kim acaba? Görmedim kanka. Kankam yapıştır. Korna güzel çalıyor. Değişik bir köprülü bölüm açtık arkadaşlar. Bölümün ismi ne bilmiyorum. Amerikan kuvvetleri bunu kuvvetleri olmak.
Oğlum.
Ezersin ezersin.
Lan öldü valla arkadaki ölmedi aslında.
Ezsin lan. Öldü mü?
Öldü. Lan yeter. Yeter. Lan niye ezilmiyor? Bu Allah belanı vermesin.
Kanka ben aldım kilini.
<laughs> Sen ne yaptın? Ne yaptın oğlum sen?
Onunu satayım.
Ya oğlum.
Dolu dolu gel gel. Araba binsene. Gel gidelim.
Bak.
Yürü. Kur'an çarpsın çok iyi başlangıç.
Oğlum demir eli kırıldı.
Kur'an çarpsın ben de dikkat ettim. Yalnız ben arabadan çok erken atladım. Ölmemem mucize oldu.
Gördün mü?
Aldım adamı.
Lan oğlum sen benim arkamdan gelip biliyorsun.
Giriyor çıkmakta. Demek ki buralarda sıkıntılar var.
Abi. Ekibe bak. Oo. Hamuru koymuş buraya patlatmış ya.
Hamurdan mı taradı? Benim arabam. Biliyorsun değil mi? Bırak onu bana. Bırak. Oğlum sus lan. Sağa sola dikkat. Kabanenko var önümde. Buradan tırmanabiliyoruz. Bu müthiş bir pusu oldu bence. Hemen tırman.
Oğlum adamların tank var, tank patlatıyor.
Arkadaşlar arkaladım şu an. Bayrak. Ben müthiş bir yerden saldırı buldum. Adamların bildiğin inindesin ini. İnle inle. Tamam burada alındı.
Yanına geleyim hatta. Sana burada bir yardımcı olalım.
Hala koyabiliyorum.
Ara koyabiliyor musun?
Ben ne diyorum?
Harikasın. Adamları yakın. Adamın dibisi. Tamam şimdi oradan devam. Kanka drone düşürdüm. Süper. Harika. Bir kill daha geldi. Lan oğlum burada adam. Burada burada. Adam burada burada. Beyler adam burada. Beyler adamlar burada. Kanka adam geliyor. Önünden adam çıkacak. Solda. El bombasına gitti biri. Geldi. Arkanda arkanda arkanda.
Beni koyduğum şey kafası vardı.
Kankam ne yapıyorum ben?
Tamam. Bu mangana
Benim manga yapıyorsunuz siz.
yani
Tamam. Ben aldım aracın şimdi silahını. Kankam düşmanlara yakınlaşabilirsin, haberin olsun. Niye diye sorarsan üstteki silah kullanıyorum. Üstteki silah bence illaki etkili.
ne taraf. Taraf taraf. Taraf taraf.
Kanka ne yapıyoruz?
Taraf taraf. Taraf şunları şunları oğlum çok kötü oldu.
Onunu satayım!
Kanka iki.
Kanka sana yemin ederim.
Kanka kanka iki kişi öldü, iki kişi öldü.
Ciddi misin? Şu an.
Ulan şaka yok ya.
Vallahi görmüyorum şu an.
O şaka değil hocam.
Kanka az önce ne oldu? Ben do.
Birine yardım, yardım geçtik yani.
Ben do kimse gelme, tamam.
Hadi.
Aa, tamam ben kankam neredeyim? Arabanın önündeyim şu an.
Dedi.
Lan oğlum düşman herkesi aldı ya. Aha şeydeyim şu an. Olabilirsin, araçla gidiyorum. Kanka aracın üstüne geçebilirsin. Araba var, gel.
Yardımcı ol.
Asist geldi lan, ne alaka? Kanka arabayı yine sen kullansana gel. Lan geç.
Yok sen değil.
Tamam ben geçiyorum. F dört değil. Kanka Kur'an çarpsın efsane. Yapıştır kanka. Şu an kimseyi görmüyorum. Solda şu an gördüm.
Büyük ya.
Yallah birisi öldü. Sağ sol sağ sol.
Nereden bilmiyorum.
Tamam, dikkatli ol mayınları.
Oha, roket geçti yanımızdan. Gördün mü?
Evet. Kankam adamlar var.
Oğlum izin.
Süper.
Ya bunun silahı yok muydu ya?
Benden doğabilirsin, düşmanların dibindeyim. Lan oğlum lan. Harikasın, gel. Harikasın bebeğim. Al sana el bombası. Ay ne yapıyorsun oğlum sen? M iki yüz kırk dokuz. Sen ne biçim silahsın be kardeşim, gel. Gel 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 gel. Kardeşim seni alayım böyle, gel. Ah yapma, yapmasaydın iyiydi be kanka. Gel.
İşte var orada. Sol sol sol.
Süper, harikasın kanka. Düşmanlar geldi, düşmanlar geldi, düşmanlar geldi. Hayır hayır hayır. Sıkıntı yok. B'ye saldırıya devam arkadaşlar. B'yi alacağız. Alacağız, alacağız. B'yi alacağız. Evet arkadaşlar. Bayağı kalabalığız şu anda. Yüksek ihtimal. Ya oğlum bana niye sıkıyorsun? Dur bir, dur bir, dur bir adamları vuralım. Dur dur, bekle bekle bebeğim, bekle. Oha! Kanka M iki yüz kırk dokuz buradan orası. Kanka yine mi birisi drone uçuruyor? Drone sesi geliyor. Onunu satayım. Canlandırma mı?
Can kutusu var. Beşe bak. Onu, ondan basılı tuttuğun zaman can gidiyor. Gördün mü bir şey yaptı.
Aa, mermi attım.
Nasıl attın?
Beşe basıp mermiyi ayıra fırlattım.
Mermi gibi can basabiliyorsun.
Vay anasını satayım. Bu saatten sonra. Ya bu betadan çıkarsınlar bunu ya. Biz bundan da var ya patlarız ha valla. İlerlettiririz yani. Bayağı ilerlettiririz de betadan çıkamadık ya nasıl. Süper. Güzel kardeşim, neredesiniz? Düşmanlar şurada.
Oo, ben ne yapıyorum lan? Edeyim. Oh my god, oh my god. Bu nasıl bir oyun tarzı? Bu nasıl bir oyun tarzı? Rakip resmen neye uğradığını şaşırdı be. Şöyle bir el bombası. Rakip ölmediyse kavuştu. Diyorum yani, alalım yani. Daha nasıl? El bombası arkadaş hakkı rahmetine kavuştu. Evet, öyle tahmin ediyordum ve doğru oldu. Bir el bombası arabanın patlatmasına neden olabilir.
Bu lan roket sıktı, ev yıkıldı lan.
Kankam vallahi bizim evde paramparça şu an. Adam yardı bizi. Biraderim bekle. Go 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 go. Güzel güzel. Bizi var ya götür şu beye. Biliyor bizim nereden çıkacağımızı. O yüzden biraz sıkıntı olabilir. Lan adam şurada lan. Yapma. Oo!
Çok iyiyiz lan.
Çok iyi oynadık. Vallahi çok iyi oynadık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Sen kaç kilo almışsın bakma oğlum.
otuz altı kill aldım.
<laughs>
Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. M iki yüz kırk dokuzda efsane killer aldık. Arabayı kullanıp adamların üzerine doğru girdik ve herkesi öldürdük. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.